Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın Medine'ye hicretin 3. yılıydı. Bedir Savaşı'nın yenilgisini unutmayan Mekke müşrikleri, Ebu Sufyan'ın Müslümanlardan kaçırıp kurtardığı o ticaret kervanıyla yeni ve büyük bir ordu hazırladı. Çevreden katılan askerler ve parayla tuttukları askerlerle beraber sayıları 3000'e ulaşmıştı. Bu ordunun başında Ebu Sufyan komutanlık ediyordu. Ebu Sufyan'ın eşi Hind de Mekke kadınlarıyla beraber, o müşrik kadınlarla beraber savaşa katılmışlardı. Onların amacı, gayeleri savaşta defler çalarak, şarkılar söyleyerek müşrik ordusunu savaşa teşvik etmekti. Ve sayıları 3000 olan bu müşrik ordusu hicretin 3. yılında Uhud'a geldiler. Uhud dağının yanında bulunan Aynen tepesinin yanına karargah kurdular. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke müşriklerinin bir orduyu hazırlayıp Müslümanlarla savaşmak istediklerini haber alınca ashabını topladı. Onlarla istişare etti. Bazı kişiler Medine'de kalalım. Medine'yi müşriklere karşı müdafaa edelim. Bazı gençler de, Bedir Savaşı'na katılmamış gençler de o heyecan halleriyle müşrikleri Medine'nin dışında karşılayalım. Orada onlarla göğüs göğüse çarpışalım dediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de kalma taraftarıydı. Ancak gençlerin ısrarı üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine gitti, zırhını giydi ve ordusunu Medine'den Uhud'a doğru yola çıkardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu 1000 kişilikti. Komutanları Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla Medine'nin dışına çıkınca ordusunu savaş nizamına koydu. Ordusunu kontrol etti. Yaşları küçük olan çocukları geri gönderdi. Rafi bin Hadic ile Semure bin Cundub 15 yaşlarında olan iki çocuğu kabiliyetli olduğundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara müsaade etti. Bu arada Münafıkların başı olan Abdullah bin Übey kendisi Medine'de kalma taraftarıydı ve bunu bahane ederek ordudan ayrıldı. Kendisiyle beraber 300 kişiyi İslam ordusundan koparıp götürdü. Değerli kardeşlerim, bozgunculuk çıkarmak, fitne çıkarmak münafıkların ahlakındandı. Böylece Müslümanların sayısı 700'e düştü. Müslümanlar morallarını bozmuyorlardı. Çünkü kendileri bu davaya inanmışlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bütün benliğiyle inanmışlardı. Ve bu savaşta iki güzelliklerden birinin kendilerine olacağını biliyorlardı. Ya şehadet ya da zafer. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusunu Uhud'a getirdi. Ordusunu savaş nizamına koydu. Ancak ordunun sırtını dayandığı dağ arkadan bir tehlike arz ediyordu. Arkadan düşmanların saldırmasına açık bir yer vardı. Bunun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Cübeyr komutasında 50 okçuyu aynen tepesine yerleştirdi ve onlara şu talimatı verdi. Sizin vazifeniz, sizin göreviniz buradan gelen süvarileri oklarıyla geri püskürtmektir. Arkadan bize saldıranlara oklarıyla onları engellemektir. Ve eğer savaş alanında biz galip gelsek ya da mağlup olursak sakın ola ki yerlerinizden ayrılmayın. Bu talimatı onlara verdikten sonra onları aynen tepesine yerleştirdi. Başlarında Abdullah bin Cübeyr var. Nihayetinde ertesi gün iki ordu karşı karşıya geldi. Bir tarafta İslam ordusu, diğer tarafında ise şirk ordusu. Bu savaşta da yine mübareze ile başladı. Şirk ordusundan Talha bin Ebi Talha ortaya atıldı. İslam ordusundan kendisine karşı bir er istedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona karşı Hazreti Ali çıkardı. Ey Ali kalk dedi. Hazreti Ali hiç tereddüt etmeden bir mücahide yakışır şekilde Talha bin Ebi Talha'nın karşısına çıktı. Ve onu kısa bir süre içerisinde onu öldürdü. Onun öldürülmesiyle İslam ordusu içerisinde tekbir sesleri yükseldi. Allahu Ekber, Allahu Ekber sesleri yükseldi. Ve bu gür sesle çıkan bu tekbirler Şirk ordusunun kalbine korku saldı. İki ordu birbirine girdi. Bir tarafta Hazreti Hamza, bir tarafta Hazreti Ali, bir tarafta Ebu Dücane şirk ordusuna saldırıyor. Onların saflarını yara yara giriyorlar. Ve kısa bir süre içerisinde şirk ordusu paniğe kapılıp dağıldılar. Geri kaçtılar. Mekke müşrikleri, kadınları onları geri getirmek için arkalarından onlara sesleniyorlar. Ey korkaklar, nereye kaçıyorsunuz? Gelin. Nafile. Onların kalplerine bir kere İslam ordusunun korkusu girmişti. Kaçıyorlardı. Değerli kardeşlerim, aynen tepesinde olan o Müslümanlar savaş alanında olup bitenleri izliyorlardı. Müslümanların müşrik ordusunu kovaladığını görünce onlar da savaş alanına inmek istediler. Başkanları Abdullah bin Cübeyr onlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emirlerini hatırlattı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi buraya yerleştirdi ve buradan hiçbir şekilde ayrılmamamızı istedi. Sakın ola ki ayrılmayın. Eğer siz ayrılırsanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine karşı gelmiş olursunuz. Bu Müslümanlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine karşı geldiler. Orada komutanlarını bırakıp savaş alanına indiler. Orada Abdullah bin Cübeyr ve yanında birkaç Müslüman kalmıştı. Müşrik ordusunda savaşı iyi bilen maharetli bir komutan vardı. Halid bin Velid. O kendi birliğiyle beraber sürekli Ayn'ın tepesini takip ediyordu. Orayı izliyordu. Oradaki Müslümanların inmesini bekliyordu. Müslümanların sayısı çok olduğu için cesaret edip saldıramıyordu o anda. Müslümanlar oradan inince artık onun hamle yapma zamanı gelmişti. Ve hemen süvari birliğini sürerek Ayn'ın tepesine geldi. Oradaki Müslümanları şehit etti ve arkadan Müslümanlara saldırdı. Müslümanlar arkadan kendilerine saldıran bu birlikleri görünce neye uğradıklarını şaşırdılar. Diğer taraftan kaçan şirk ordusu tekrar geri geldiler. Ve Müslümanlar iki ateş arasında kalmıştı. Bir taraftan Halid bin Velid'in ordusu, diğer taraftan da diğer Ordu Müslümanlara saldırdılar. Müslümanlar zor durumda kaldılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında canıyla, başıyla kendini ortaya koyan 10-15 sahabe kalmıştı. Hazreti Ali, Sa'd bin Ebi Vakkas, Talha bin Übeydullah ve Nesibe Hatun. Ve bunun gibi birkaç tane sahabi daha. Bunlar canla başla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı o şirk ordusuna karşı müdafaa ediyorlardı. Şirk ordusunun bütün gayreti, bütün gücü, bütün hedefi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dı. Ve bu 10-15 sahabi orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı muhafaza etmeye çalışıyorlardı. Kimileri gelen oklara ellerini bırakıp çolak oldu. Kimileri gelen mızraklara göğsünü siper ederek ağır yaralandılar. Kimileri de şehit oldu. Ve değerli kardeşlerim, Uhud günü Müslümanlar büyük bir sıkıntıya uğradılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada yaralandı. Hazreti Hamza gibi yiğit bir sahabe orada şehit oldu. Hazreti Mus'ab bin Ömer gibi ve nice sahabeler o gün orada şehit oldular. Müslümanlardan o gün 70 kişi şehit oldular. Ve o kadarı da yaralandılar. Şirk ordusundan 30-40 kişi öldürüldü. Müslümanlar Uhud Dağı'na çıktılar. Uhud Dağı'nın eteklerine çıktılar. Şirk ordusu geri döndü Mekke'ye. Mekke'de zaferleri kutluyorlar. Müslümanlar Medine'ye döndüler. Medine'de matem günü birçok sahabe şehit olmuş, çocukları yetim kalmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye dönünce Beşir adında bir çocuğun ağladığını görüyor. Ey yavrum, niye ağlıyorsun? Beşir adındaki çocuk, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Babam Uhud'da şehit düştü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o küçük çocuğun kalbini teselli etmek için ona şöyle diyor. Ey Beşir, istemez misin? Ben senin baban, Ayşe de anan olsun. Bunu istemez misin? Beşir adındaki çocuk, anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Elbette bunu isterim. Bu sözlerle sevincini gösteriyor.
Değerli kardeşlerim, Uhud Savaşı Müslümanlar için büyük bir dersti. Çünkü Müslümanlar orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir an itaatsizlik etmişlerdi. Ve bundan dolayı Allah Celle Celaluhu onları ikaz etti ve onları uyardı. Değerli kardeşlerim, Hicretin 4. yılı. Müslümanlar bugün büyük iki olay yaşandılar. İki acı olay yaşandı. Biri Reci olayı, diğeri de biri Maune olayı. Bu iki olayda bazı kabileler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Kendilerine Kur'an'ı öğretecek, İslam dinini öğretecek hafız Kur'an istediler. Öğretmenler istediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Reci olayında Adıl ve Karel kabilelerine 10 sahabi göndermişlerdi. Biri Maune de Beni Amir oğullarına 70 sahabi hafız göndermişti. Bunlar yolda bu sahabelere ihanet ettiler, pusu kurdular ve bunları şehit ettiler. Ve bu Müslümanlar için çok üzücü bir olay oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sahabelerine yapılan bu ihanetten dolayı bu kabilelere ve sahabelerin şehit olmada payı bulunan o insanlara her namaz vaktinde beddua okudu. Değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu bedduadan sonra onlar belalarını buldular. Değerli kardeşlerim, hicretin 4. yılı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kan diyeti beraber ödemeleri için Nadir oğullarına gitmişti. Beni Nadir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi mahallesinde görünce ellerine bir fırsat geçmiş olarak değerlendirdiler. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bir suikast girişiminde bulunmak istediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara ait bir duvarın dibinde otururken onlardan biri duvarın üstüne çıkıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine büyük bir kaya bırakıp onu orada şehit edecekler. Ve Cebrail Aleyhisselam bunu hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yerinden kalktığı gibi sahabeleriyle beraber doğruca Medine'ye geldi. Ve onlara haber gönderdi. 10 gün içinde burayı terk edip gideceksiniz.
Ve onlar bunu kabul etmediler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla beraber onları 15 gün muhasara etti ve sonunda bunlar anlaşmayı kabul edip teslim oldular ve develerine yükleyebilecek kadar mallarını yükleyip Medine'yi terk edecekler. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabul etti ve onlar develerine yükleyebilecekleri kadar mallarını yükleyip Medine'yi terk edip bazıları Haybel'e, bazıları da Şam'a gittiler. Geri kalan malları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ganimet olarak aldı ve onu Müslümanlara dağıttı. Değerli kardeşlerim, bu hicretin 4. yılında Hazreti Ali'nin ikinci oğlu doğdu. Hazreti Hüseyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 7. gününde akika kurbanını kesti, ismini bıraktı ve sağ kulağına ezanı, sol kulağına da kâmeti okudu. Ve bu yıl içerisinde içki ve kumar haram kılındı. Bundan sonra artık Müslümanlar içki içmeleri yasaklandı, kumar oynamaları yasaklandı. Bu emir geldiği gibi Müslümanlar derhal uyguladılar. Yani evlerinde, küplerinde içki bulunduranlar hemen döktüler. Yani bu bitsin, sonra biz zaten bu emre itaat edeceğiz demediler. Azlarında olanlar bile attılar. Çünkü emir Allah'tan, peygamberinden gelmişti. Onlar Allah'tan ve peygamberden gelen emre derhal uyuyorlardı ve bu emre de uydular. Değerli kardeşlerim, hicretin 5. yılıydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'den Medine'ye hicret etmesinin 5. yılıydı. Medine'nin dışında Beni Mustalek kabilesi Medine'ye saldırmak için bir ordu hazırladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara karşı bir ordu hazırlayıp onlar saldırmadan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onların üzerine yürüdü. Ve onları mağlup etti, mallarını ganimet olarak alıp Müslümanlara dağıttı. Değerli kardeşlerim, bu seferde münafıkların başı Abdullah bin Übey bin Selul da katılmıştı. Ve bu sefer boyunca fitne çıkarmaktan geri durmadı. Bir ara muhacir ile ensarları birbirine düşürmek için bir fitne uyandırdı. İki kişi arasında çıkan çok basit bir sebebi muhacir ve ensarları birbirine karşı getirdi. Az kalmıştı, savaşacaklardı ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk Medine hicret ettiğinde aralarında kurduğu o kardeşlik sayesinde onlar o münafığın tuzağına düşmediler ve kardeşliğine sahip çıktılar.
Abdullah bin Übey bin Selul bundan bir netice almayınca başka fitne çıkarmaya çalıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye dönerken ordusuyla beraber Hazreti Ayşe annemiz ordudan geri kalmıştı. Ve orduyu geriden kontrol etmek için Safvan bin Muattal kontrol ediyordu. O arada Hazreti Ayşe annemizin bir gölgelikte yattığını görünce ve onun yanına gidiyor. Onu devesine bindirip orduya yetiştiriyor. Bu münafık Abdullah bin Übey bin Selul bunu görünce bu konuda dedikodular çıkarmaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pak eşine iftiralar atmaya başlıyor. Değerli kardeşlerim, bazı Müslümanlar da buna inanıyorlar. Onun bu fitnesine alet oluyorlar. Daha sonra Allah Celle Celaluhu göğün 7 katından Hazreti Ayşe annemizin pak olduğunu bildirince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o fitneye alet olanlara da cezasını verdi. Ve Abdullah bin Übey bin Selul'un çıkardığı bu fitne de sönmüş oldu. Değerli kardeşlerim, münafıklar durmadan fitne çıkarıyorlardı. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara karşı sabrediyordu. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları öldürmüş olsaydı insanlar diyeceklerdi ki Muhammed kendi arkadaşlarını öldürüyor. Çünkü münafıklar zahiren Müslüman gözüküp Allah'ı seviyorlar, Peygamberi seviyorlar, ona inanıyorlar gibi davranıp ama hakikatte ise bunun tam tersiydiler. Efendimiz'e buğz ediyorlar, Müslümanlara buğz ediyorlar. Onlar zahiren Müslüman gözüküyorlardı. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara karışmıyordu. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabesi vardı. İsmi Selman-ı Farisi. Aslı İranlı olduğu için Farisli Selman deniliyordu. İranlı Selman. Selman-ı Farisi İran'da mecusi bir aileye mensuptu ve o da o dine mensuptu ama o dinde huzuru, mutlu bulamıyordu. Oradan kaçıp Hristiyan oldu. Birçok rahibin yanında kaldı. Onlardan son gelen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili bazı malumatlar aldı. En son kaldığı hocası rahip Nusaybin'deydi. O yakında bir peygamber çıkacak ve Medine'ye hicret edecektir. Sen de benden sonra git, ona iman et, onun yanında kal, sen huzurlu ve mutlu olacaksın.
Selman-ı Farisi bu hocasından sonra arkadaşlarıyla beraber Medine'ye gelir. Medine yolunda arkadaşları tarafından ihanete uğranır. Arkadaşları onu Medine'ye getirip köle olarak bir Yahudi'ye satarlar. Selman-ı Farisi bu Yahudinin yanında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicretini bekliyordu. Ve bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret etti. Ve Selman-ı Farisi bunu haber aldı. Hemen gidip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman etti, İslam dinine girdi. Selman-ı Farisi Müslüman olduktan sonra efendisinin yanında da çalışıyordu. Ve gelip Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan İslam dinini de öğreniyordu. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın teklif etmesi üzere efendisiyle bir anlaşma yaptı. Onu özgürlüğüne kavuşturma için bir anlaşma yaptı. Efendisi ona seni şu şartlarla azat edebilirim. 300 tane fidan dikersen bir bahçeye, onu bana teslim edersen ve 1 kilo altın bana verirsen seni azat ederim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Selman'ın azat edilmesi için 300 fidan dikti ve yarım kilo, 1 kilo altın da ona vererek efendisine gönderdi ve böylece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Selman-ı Farisi'yi azat etti. Artık Selman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında İslam dinini öğreniyor ve İslam'a hizmet ediyordu. Selman-ı Farisi birçok hizmette bulunmuş. Allah Celle Celaluhu onun ve diğer sahabelerin yapmış olduğu o hayırları kabul etsin. Bizleri de onların sevaplarından, ecirlerinden mahrum etmesin. Değerli kardeşlerim, bugün de dersimizin sonuna geldik. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.